Selamlar, ben WASABİ GABRİEL. Tekrardan Need for Speed Most Wanted'da kaldığımız devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir yarışa girmiştik ve Razor'la tanışmıştık. Razor da hileyle arabamızı çalmıştı ve Mia da bize yardım edecekti ve en son burada kalmıştık. Şimdi arkadaşlar normalde bak bu araba güzelmiş. Golf. Aslında Golf mu alsam? Bunlar tabii kilitli de. Golf GT. Ya normalde ben speed olarak yani cidden en çok sevdiğim araba bu. Cobalt SS. Bu arabayı çok seviyorum. Fiat Pinto da çok güzel ama çok yavaş bir araba. IS 3'üm de 300 de çok yavaş bir araba. Ama bilmiyorum ya. Bu araba da çok hoşuma gidiyor ve her defasında Need for Speed'de de her zaman bu araba çünkü hızlı olarak cidden çok iyi. Bu araba da hızlı olarak iyi ama Pinto aslında daha iyi ya. Golf daha iyi. Şeyi de çok iyi. Toplam speed'i çok iyi. Yol tuşu da freni çok iyi. Bunun freni yok. Abi Golf alalım ya. Benim param ama 35 bin dolar alamıyorum ya. 5 bin dolar. Hocam borç versek <laughs> olmuyor mu ya? Pinto'nun şeyi çok güzel. Yol tuşu falan da çok güzel ama yavaş araba ya. Bana hızlı lazım. Abi Cobalt alacağız. Yapacak bir şey yok yani. 26 bin lirada. Diğerleri zaten daha pahalı baksana. Bu 27 bin lira. 27 bin lira. 20 en ucuzu zaten 4000 dolar bize kalsın ya. Alalım abi, bu arabayı alalım. Bu araba candır ya. Bu araba çünkü çok hoşuma giden bir araba. Her zaman da bu arabayı alıyorum.
Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there.
Merhaba, ben Mia.
Later.
Map'te takip etti. Bir tekrar yerime gel diyor. Vay be. Ha bu arada bir şey yapacaktım arkadaşlar. Onu unutmadan yapayım. Kontrol değil sanırım. Neredeydi o? Player. O değil. Gameplay miydi? Ha. Gameplay. Metric, aynen metric olsun. Static değil de rotate, static olsun. Daha güzel. Yok şöyle olsun. Arabanın şeyi, ya ben bunu sevmiyorum normal ama gerçeklik bakımından değil de ben bunu sevmiyorum. Kapatacağım. Çünkü hoşuma gitmiyor. Şöyle yapalım. Bir şey daha bakacağım arkadaşlar. Oyunun sesini biraz şöyle kısacağım. Şöyle. Tamam. Kilometre içeri daha güzel oldu.
Of, arabanın güzelliğine bak. Ve birkaç ayarı da yükselteceğim. Onu daha şey yapacağım. Biliyorsunuz oyun çok eski olduğu için yani istemsiz olarak şey yapamıyoruz hani. İşte 1920 1080 oynayamıyoruz. Şimdi high, mesela bu normalde high yapmamın sebebi şu. Durun. Şimdi bunu göstereceğim. Bunu high yaparsam şöyle oluyor. Oyunda böyle bir sarımsaklık oluyor, tamam mı? Böyle bir gölgeler falan şey oluyor. Ben bunu sevmiyorum. Yani o yüzden audio kısmıyla özür diliyorum. Buna geliyorsunuz. Şu şekilde 2'ye basıyorum. Şunu low'a alıyorum ki oyunda hani gerçeklik biraz daha şey oluyor ve daha rahat oluyor arkadaşlar. Bu araba cidden çok hızlı bu arada. Yani çok sevdiğim bir araba. Ve hani hız olarak da çok iyi. Yani normalde Golf GT de çok iyi bir araba hız olarak da falan. Hatta şöyle yaparız. İlerleyen zamanlarda ben Golf GT de alabilirim. Yani paramız olduğu zaman Golf GT de kullanırız. Zaten biliyorsunuz paramız olduğu zaman istediğimiz zaman istediğimiz şekilde araba alabiliyoruz arkadaşlar zaten. Şimdi bir senaryo, yine bir senaryo gelecek. Evet. Hadi artık başlayalım.
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do.
Bayağı uzun yolum var. Baksana şunlara ya.
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way.
Oo.
As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
Mia, bir yere çay içelim mi? <laughs> Kızlar çünkü çaya hayır demezler de. En azından benim tanıdığım şehirde yani. Ya benim tanıdığım şehir, şey tanıdığım çok uygun bir cümle oldu. Uygun cümleyi bulamadım. Evet. Sony! Ne sunaysın bize Sony? Ne sunisin bize? Şarkılar efsane ya. <clears throat> Of, arabasına bak. Golf. Hangisi model acaba? Golf bu aramadım araba acaba? Golf GT mi acaba? Senin 15. olman şaşırma çünkü araban kaplumbağa gibi bir şey. Yani bu araba kaplumbağa. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Hazırdan zaten biliyorsunuz olayını. Bilmeyen şeyler anlattım. Yarışlar yapıyorsunuz. Sonra Mission eve işler var. Zaten belli. 3 tane yapmamız istiyor. 3 tane de Mission Complete yapmamız gerekiyor. Ve 20.000 de bounty geliyor. Bounty de polisten kaçarak halledeceğimiz bir şey. Ben bunun arabasına bakmak istiyorum. Arabası Acaba dur. Heh. Arabası bu. Alınır aslında ya. Zaten her defa bütün yarışların bir arabasını almaya çalışacağım. Ama tabii çıkmayabiliyor arkadaşlar. Hazırsanız ilk yarışımızla başlayalım. Zaten büyük ihtimal kısa kısa olur diye düşünüyorum. Finale ayrı bir bölüm yaparım zaten. Yarışı bitiririm olur. Sonra finale ayrı bölüm yaparım. Yani bosslarla araya. Hazır mısınız ha? Gabriel'in gücünü görmeye. Arabanın stoku çok kötü bu arada ya. Hani paramız olduğu zaman düzeltmeyi düşünüyorum. Ama demin para lazım. Yani para içinde de yarış lazım. Yarış yapmak için de arabayı güçlendirmem lazım. Güçlendirmek için de para lazım. Çok zor. Hile yapmayacağım bu arada. Normalde oyunda hile yapabilirim. Ama hile yapmayacağım. Bu sefer yani normalde hep ben bu oyunu hileyle bitirdim arkadaşlar. Bu sefer en azından hilesiz bitirmeye çalışacağım. Ya benim için de bu ayrı bir challenge olacak. Ya bilmiyorum. Belki ilerleyen <laughs> zamanlarda yapabilirim, durmayabilirim. Yani zorlanırsam büyük ihtimal yaparım ama yapmayı düşünmüyorum. Zaten oyun her defasında yarışı kazanmak için, yani illa kazanmamız gerektiği için ilerleyen şeyleri yapacak. Yani ilerleyen alternatif sürüyor bize zaten. Şöyle bir drift, şöyle bir drift. Of! Çok güzel sürüyorum arabayı be. Bir de şöyle bir şey, bu seri devam edecek. Kaç bölüm sürer bilmiyorum. Biraz benim oynama hızıma da bağlı arkadaşlar. Müzikleri size kısmayacağım ama ufaktan bir kısım çünkü biraz insanlar rahatsız olabiliyor bundan. Oydu değil mi bu? Müziklerin sesini biraz kısmam lazım. Menü sesleri. Şöyle biraz kısalım. Biraz da şöyle kısalım. Yani sesimi bastırmasın. Araba sesini birazcık kısalım. Şunu da şöyle değil, şöyle. Aynen böyle olsun. Kesmedi. Yani alışamadım hala dediğim gibi. Yani tamam, kesmiş. Tamam. Biraz kısmam lazım çünkü sesimi kısabiliyor çünkü istemsiz olarak. Ama tabii kesmek de istemem yani. Normal olarak bu oyunun efsane müzikleri önemli. Başka ne diyecektim ha? Yakın zaman mesela bu oyun bittiği zaman Underground 1'e başlayacağım. Sonra Underground 2'ye başlayacağım. Ondan sonra tekrardan Carbon'a başlayacağım. Yani hepsini bir bağlantılı zaten bu oyun biliyorsun, Need for Speed. Zaten Rock'ta ilk bölümde bilirsiniz. Kırmızı bir arabayla yarıştık zaten Rock'ta. Rock'da bilmezseniz internetten araştırabilirsiniz. Şey demişti. Underground şeyinden kim uyandı falan diye bir bağlantı, orada bir gönderme yaptı Underground'a. Çünkü biliyorsunuz Underground'da da olaylar yaşadık. Bayağı bir olaylar, bossları yendik. Her şeyi yendik orada. Herkesi yendik yani. İlerleyelim bunu. Orada da Rogue'un şey, Rogue'un diyorum, Underground'da da oynayacağım için anlayacaksınız zaten neyin ne olduğunu. Hocam. Hadi şey, normalde bir kesme kullanmam bu tarz yollarda ama bir yol demiş ki yol mubahtır. O yüzden her yoldan gitmemiz lazım. Zaten şu an bu yarış da çok basit bu arada ya. Baya baya basit.
Bilmiyorum, şu an çok konuşasım var. Normalde her videoda konuşmayı çok sevmiyorum. Yani yarışlarda konuşmak bilmiyorum. Şöyle dönelim. Dur. Tamam, dönmeyelim hocam. Ulan şunu yarışı kaybetsem ne gülerim ha. Ama WASABİ GABRİEL kaybeder mi ya? Anan. Araba da bu arada güzel ama hani yani oyun eski olmasına rağmen ne zaman çıktı? 2005'te mi çıktı? Ama o tarihi bilmiyorum ama eski olmasına rağmen hala oynanıyor yani. Tamam, yarışları kazanıp vesaire para
Units monitoring, we have an unknown number of code 6
kazanabilirsin. Şöyle yapalım. B'ye basalım, yani hızlıca gidelim. Hiç uğraşmayalım. Hemen başlayalım. O benim arabamın geçmiş versiyonu var. Oo, Shelby GT mi var? Çok güzel araba ya. Supra mı? Abi bu çok saçma ama. Yani bu araba benden kat ve kat daha iyi şu an. Tamam, bir tanesi bizim arabayla aynısı ama soğuma soğuma. Hop, dönemedim. Yanlış, burada yanlış bir tuşa bastım orada. Ha, tamam. Tek tur. Güzel abi. Tamam, anladığım kadarıyla yani şeyler tek tur. Yani çok oyunu bilmiyorum şu an, rezil olduk büyük ihtimal ama. Abi kestirme ya. Kestirme. Bu arada kesme de araba daha da hızlanıyor, onu fark ettim ha. Hop, gördün mü, direkt önüne geçtim. WhatsApp işte. Gabriel. Rakiplerimiz Carrion, Illusion, George mi? Yok. Rosci, Roscore, Roski, Josci, Rosci. Neyse şeyimizi okuyamadım. Ha tabii WASABİ Gabriel'in karşısında hiçbir şey yapamazsınız ya. Hop. Wasabi. Arabanın evet yol tutuşu çok kötü bu arada. Yani Golf GT'ye göre Golf GT'yi alacağım bu arada. Yeni arabamız hayırlı olsun diyerekten. Ben hep merak etmişim, Golf GT'yi kullanmadım. Hep bütün hikaye bununla oynamak ki hileli, ya hileli oynadığım zamanlar, yani eskiden video çekmediğim zamanlarda. Hep bununla kazandım. Biraz da farklı. Yani en azından bu seriyi uzatabilirim ya da farklı farklı araçlarla da yarışabilirim. Zaten her adamın arabasını almayı düşündüğüm için belki ilerleyen zaman hani şöyle bir challenge olabilir. İşte seni bir altındaki arabayla yendim, hani hayırdır falan misal bir şey yapabilirim. Bilmiyorum, bakalım nasıl bir yarış olacak.
Attention District 3. A possible code 6 vehicle has just been reported heading eastbound on Campus Way.
O polisler mi? Aslında çok iyi biliyor musun?
Can I get someone to start up that way, please?
Bounty gelirse çok güzel olur aslında ya.
Dispatch, you got on that call?
Bounty valla polis gelirse çok güzel olur.
Info's coming through now. I'll head up that way.
Arabayı iyice boğdum orada. Gelsin ya, polis severim. Need for Speed biliyorsun en çok sevdiğim tarz polislerden kaçmak. Yani her oyunda olduğu gibi polisler tabii peşimizi rahat bırakmayacak. Seviyorum ya, polislerden kaçmak çok zevk veriyor bana ya. Evet, bu yarışı da kolayca bitirdik.
Şimdi ikinci hemen direkt hızlı diğer yarışa geçelim. Ha, eleme sistemi. Tamam. Bu modu bilmeyen vardır. Bu arkadaşlar hep üstü geçtiğimizde en son sıradaki elenmeye başlıyor arkadaşlar. Bunu da çok sevdiğim bir mod. Az önce vites değiştirdim yanlışlıkla. Oyunun kontrolüne alışamadım bu arada, hani araba sürme demekti ama yavaş yavaş alışacağım çünkü bunu unutmuşum ya. Baya baya eskiden oynuyorduk yani. Baya unutmuşum oyunu ama yavaş yavaş alışacağım. Sizlerle birlikte burada daha güzel böyle eğlenceli, yani daha güzel bir drift videolar falan olacak zaten ilerleyen zamanlarda. Tabi oyunun verdiği dinamiklere göre konuşuyorum normalde. Hani gelişmiş versiyon değil o kadar ama her oyun dediğim gibi her yarış oyununa oyun biz basar ya. Yani şöyle biliyorsunuz S'ye bastım ama drift atıyor da burada öyle bir şey yok ama bu oyunun böyle ayrı bir güzelliği var. Hikaye konusunda olsun ve efsaneleşmiş bizim hayatımıza sokan M3 GTR olsun. O Razor'un elinde şu an onu alacağım. Ona bir alacağız yani. Of of. Bas gaza oğlum bas. Şimdi bak arkadaşlar şu an Sprunk Nook'u eliyoruz şu anda. Sprunk Nook gitti. Evet, Sprunk Nook gitti. Hadi geçmiş olsun. Hop. Oyunun bir de müzikleri çok güzel ya. Diğer hani efsanevi müzikte, yani efsane değil, bu oyuna yakışmış müzikler kullanmış. Yani unutulmayacak efsaneler. Bayağı güzel ya. Oyun akıyor abi. Şu anda kaç FPS aldığımı söylesem inanmazsınız ama. <laughs> Yani oyunun normalden yüksek FPS ama oyunun belirli bir FPS sayıcı olduğu için zaten max 60 FPS alıyorum yani. Şu anda oyun kısıtlıyor yani FPS sayıcımı. Normalde hani olsa kısıtlanmasa 2000-3000 FPS alırsınız da 2000-3000 FPS'de de bu oyunda yani şey ışınlanmanız lazım yani direkt size şey atması lazım. Şu an şuraya yaşattım direkt final olması lazım. <laughs> O sıkıntı olurdu. O yüzden yani bunu söylemek istedim. Şimdi abi kim gidiyor? Kim gidiyor? Nyson. Nyson gidiyor. Nyson'la pick-up çok iyi bir çatışma yaşıyor da Nyson da gitti. Yok, Nyson değil, pick-up gitti. Oo. Nyson sonuna kaybettiği şey işte helal lan. Rakibim Nyson. Ama tabii bana yetişmesi için baya baya şey yapması lazım. Picasso Lace gitti. Hop hop Allah. Arabanın şeyi çok düşük ya. Yok, karabitlesi çok düşük yani. Yol çok şey fazla değil. İleride tabii geliştirdim daha güzel oluyor ama dediğim gibi gelişmek için para lazım. Para para.
Ve Nice'ın. Nice'la geçiyoruz. Nice'la geçiyoruz. Hop, Nice'ın geçtik. Hadi Nice'ın evine. Dersin ki WASABİ Gabriel'e yenildim mi için büyük bir onur dersin o şoförün alırken. 1500 dolara verdi. İyi, buradan da 1500 dolar aldık. Şimdi misyon görevlerini yapalım. Finali zaten kapatacağım zaten. Finalde diğer bölümde yapacağım. Bunu yapalım. Ne kadar hızlı geçimimiz istiyormuş? 130 kilometre. Yaparız. Ama anlatma. 130 kilometre. Hadi bakalım. Nitro yok tabi, biraz sıkıntı zor olacak ama. Geçeriz ya. Şu anda zaten 135 olduk anasını satayım. Demek ki sen burada 130'a geçtin değil mi? Hatta ben sana meydan okuyorum. 130'a değil de. Sen burayı 178'e geç bakalım. Güzel. 4000 point aldık. Tamam, Mia'nın mesajlarını okumayacağım mesajları. Şimdi diğer misyon görevine geçelim. Ne diyor? İki tane polisi yok et diyor. Kolay. Önce peşine sadece polis açacağız.
Dispatch, Sierra 20.
Normalde bu polisler çok yavaş gidiyor. O yüzden hani 20 ile gidin veya 60'tan gidin, öyle yavaş yavaş gidin.
1096 with the parking details when you're ready.
Çünkü fark açtığınız zaman polisler gelmiyor.
Copy, go ahead.
Daha fazla polis geldiği zaman şey yapacağım.
Dispatch, this suspect is managing to evade me. I'm going to need backup ASAP.
Aga be ya, anılarım canlandı. Burada ben ne uçardım ne şey yapardım be.
Roger that, Sierra 20. Units have detailed and are en route.
Şu an çok büyük nostalji, dejavu yaşıyorum ya. Vay be, özlemişim oyunu. Efsane bir oyun ya. Unutulmaz bir oyun arkadaşlar. Yani ölmeden önce oynanacak oyunlar listesindedir yani. Tamam, bounty'm artması önemli zaten de. Şimdi peşime daha fazla polis gelmesi lazım. Gördüğünüz üzere yakalan yani yavaş oldukları için.
Code 3, I mean that chase. Getting in front of him right now, stand by.
Hadi officer, hadi. Heat bile sizden daha zorlu be, hadi.
Cover's not going to do it, guys.
Çok iyi, ikinci polis geldi.
We need to get a 1073 started.
Şimdi arkadaşlar ben burada biliyorsun polis Heat'te de arabanın canı için kendine canı var. O da bitince aramız yok oluyor daha amaçlı olarak. Ben burada karate yapıyorum arkadaşlar. Nasıl karate yapıyorum? Birazdan şimdi göstereceğim size. Şimdi arabayı kontrol ediyorum arkadaşlar.
Suspect is cutting through the campus. Let's move into box him.
Sağ klikten kontrol ediyorum. Tamam, arabanın hızını alıyorum. Bak karate yapıyorum. Bak karate cidden hoşuma gidiyor. Bak şimdi izleyin. Şöyle gidiyorsunuz ya. Gaza bastınız. Ya geçmem lazım tabi. Araba bassa. Haydi uçalım polis.
Vehicle just left the road.
Oley. Polisin üstüne bindim yalnız.
Use caution. This guy's reckless.
Oo, 3 tane. Severim. Ama gelin yani hani. Hadi yavaşlayalım. Hadi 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 hadi. Tamam, basalım.
Losing him now.
Şimdi dur bakayım kalite.
Still mobile. We're still code 3.
De 3'ün Allah lan. Akıllı polis. Ama yemez. Anadolu çocuğu yemez. Ben yine kaçarım oğlum. Gördünüz mü? Bir anda önümde durdu. Bayağı iyi. Tamam, diğer görevi de tamamladık. Şimdi polisten kurtulma.
I lost the visual here, closing in on his last 20.
Yo, permission tamamladık mı acaba? Dur bakalım, hepsini tamamlamadık.
Units on the pursuit.
Dur bakacağım ona.
Get everybody over here.
Tamamlamamışız. Mission 2 diyor. Hala var, hala. Devam o zaman. 10 10 10 10 10 10. Gel gel yavrum gel.
Routine cover. I need code 3 help now.
Aynen, takip edeceğim kontuyu da. Dua etmişsin şeydi, yoksa kaçardım senden ya. O yüzden biraz böyle sakin olun.
They're getting there as fast as they can. Hang on.
Acaba kaç saniye ben kaçmam gerekiyor?
Yeah, C-24 north of your chase. Be there ASAP.
Bakalım.
2 Echo 12, that's me, just behind the last car.
Şuradan gitsem acaba sen yok olur musun? Olursun. O yüzden sana şöyle bir şekilde yapayım bizle. Kandırdım. Hadi diğerini de tamamla hadi oğlum.
Sierra 20. Give me a situation report when you can.
Lan 20 50 lan gidiyorum be. Polise bak. Öldü oğlum polis.
Advisor to advise if necessary.
Yenisini yollayın hocam. Yenisini yolla, yenisini. Allah'ım öldü ya, şuna bak. Yaşamıyor artık.
1033, I'm on my own. I need some more cover. This is 2 Echo 12, I'm just on the other side of you guys. Hold on.
Evet, yenisi de gelse sevineceğim. Öldü polis artık. Araba hararet yaptı baksana. Hala oradan değil polis bey, oradan değil, sakin. Allah'ım ikinci polis gelsin artık. Sıkıldım. Araba gitmiyor. Polis arabası gitmiyor. Hadi lan 59 saniye dayan lan. Hadi 56 saniye dayan lan. Hadi lan. Hadi lan. Bir de en çok sevdiğim olay şu arkadaşlar. Bunu yapamıyoruz her oyunda ama polis tabii şu an o araba git. Altından geçmeyi onu çok seviyorum arkadaşlar ya. Orada hani birazcık hızlı ve öfkeliye şey yapıyor. Yani bir seviyorum yani hızlı ve öfkeliye de tabi biliyorsunuz bir tane de kamyonun altından geçiyor, göstereceğim mesela arkadaşlar. Bakalım. Durun.
2 Echo 12 on the 6, that'll be the screen.
Tabi geçemedik biz noob olduğumuz için. Yapma! Ya sen nasıl? Hayır!
33, I need more backup.
Polis!
Everything you got here.
Alo 911.
Attention units on a code 3 chase.
911. Az önce yapamadım noobluktan herhalde.
Suspect was last seen northbound on Highway 99, surrounding area.
Hayır.
Call is still code 6.
Geçiyordum bu arada, biliyor musunuz? Bak geçtim.
I'm just north,
Hatta bir daha geçeceğim.
Let's get units to close the west side.
Members be advised, supervisor requests units clear this call, return to GDs.
Arabaya ne oldu lan öyle?
This is on
Dur bakayım tamamladık mı? Aa, mission tamamlanmış. 3 tanesi tamamlamışız. Bounty de yapmışız. O zaman ben burada bir yok. Aa, bounty yapmamışız. Lan bounty de yapalım hemen hızlıca. Tamam, bize şey bounty lazım.
Dispatch, Charlie.
500 bounty lazım.
It's our guy.
1000 bounty lazım kısacası yani ama 500 yapsak yeter.
Can I get some help out here? This guy's all over the place.
Polis bey, bunu yapalım sonra videoyu bitireceğim.
Copy, Charlie 18. I'm clearing units right now.
Final bölümünde yapacağız beraber zaten. Gel bakayım, gel gel. İşte kayıt dedim de şundan arkadaşlar hala yapamadım ama bu arada yapacağım. Bak şimdi izle kayıta. Tam böyle alıyorsunuz şu hizadan polis tabi yakalarsanız vuruyorsunuz. O çok hoşuma gidiyor mesela vurmak. Ama işte polis yakalamam lazım o şekilde. Birazcık daha hızlamam lazım. Onun için nitro lazım yani.
Make a move or we're gonna lose
Araba çünkü çabuk boğuluyor.
him off the road.
Boğulunca da sıkıntı oluyor ya tabi.
I need all available units.
Ben Wasabi Allah.
Copy, Charlie 18. Detailing units now.
Hop. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bazen tam aradaki hızı korursanız onunla beraber gidebiliyorsunuz. O çok zor ya. Onu hiçbir zaman yapamadım. Belki bu videoda yapabilirim. Ters şerit, ters şerit. Gel polis, seni biraz zorlayalım ya. Ters şeritten şov gel. Hop. Hop. Bir polis de meydan okuyor ama ters şerit. Anadolu çocuğu be.
18, 5-1 requesting an update.
Anadolu çocuğu musun polis? Gel gel. Hop, ne haber? İneklere bak, karton.
Geçebilirdim sandım ama geçemezmişim. 1000 bounty aldım aslında ya. Kurtulalım o zaman polislerden yavaş yavaş. Haydi. Hatta dur şuradan kurtulacağım bir dakika. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Gel gel. Come here polis. Haydi oğlum gelin polisler. Hadi görüşürüz.
Visual contact broken. Say again, visual contact broken. Hold on, I'm trying to
Şimdi diğer polis gelir de şunu da kırmayalım.
Units be advised.
Ve tam tahmin ettiğim gibi.
Better get units over here.
Güzel. 2000 bounty aldım.
Get those
Hemen şu cooldown yapmak için şeye gidelim.
Target quadrant. I lost the vehicle. Dispatch, Charlie 29, GPS shows a big hole.
Güzel.
What's that unit doing down there?
Ron arıyor.
Hey man, that chump Sonny is looking for a run. He's still pretty fresh on the blacklist, so now's your chance. Don't blow it.
Evet arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum, biliyorsunuz Ron'un şeyi açıldı. Yavaş yavaş Ron'a doğru buradan gideceğim. Bunu da diğer bölümde açacağım. O yüzden bir sonraki bölümde kanalıma abone olmayı, abone olmayı, videomu unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.
Потому что по ночам подушку плачет и опять скучает о нем. Не звонит и пусть, но на сердце.